Hepinize selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü konumuz Windows Desktop bilgisayarımızın uyku moduna geçmesini nasıl engelleyebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için buradan Start menümüze girip denetim masası yazıyoruz. Denetim masası. Buradan çıkan sonucu tıklıyoruz. Şuradan tam ekran yapayım. Ve buradan böyle bir ekran geliyor. Şuradan sol taraftan göreceğiniz gibi güç seçenekleri var. Güç seçeneklerini seçiyoruz. Eğer ki bu güç seçenekleri gözükmüyorsa, eğer ki diyelim ki böyleyse veyahut da kategori ise sadece, şuradan kategoriden gelip büyük simgelere basıyorsunuz ve açılıyor. Buradan güç seçeneklerine tıklıyorsunuz. Şimdi burada varsayılan olarak benim bilgisayarda HP tarafından önerilen planlar var. Bunu değiştir olarak basabilirsiniz buradan. HP tarafından önerilen plan neydi? Ekran kapatma süresi 10 dakika ve bilgisayar uyku moduna geçme süresi 30 dakika olarak ayarlanmış. Yani bilgisayarımız atıl durumdayken 10 dakika geçtikten sonra ilk önce ekranımız kapanır ve herhangi bir işlem yapmadığımız sürece 30 dakika sonra bilgisayarımız tamamen uyku moduna alır kendisini. Şimdi buradan her iki seçeneğini de hiçbir zaman olarak seçiyoruz. Ondan sonra değişikliği kaydet diyoruz. Ve artık bilgisayarımız hiçbir zaman kapanmayacak veyahut da ekranımız hiçbir zaman kapanmayacak. İstediği kadar açık kalabilir. İsterseniz bir hafta, isterseniz bir ay açık kalsın. Bilgisayarımız veyahut da ekranımız hiçbir zaman uyku moduna geçmeyecektir. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki yardım videosunda buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim.